Umarım şerif ve adamları peşime takılıp planlarımı alt üst etmezler. Atımı da nehrin kıyısına yollayın. <laughs> Umarım Kızılderililer çalmaz. Oturan boğayla bir anlaşmaya varmıştı. Bana dokunmayacaktı. Eğer bana dokunursa <laughs> Nevada çölünde kaburgalarını akbabalar yer.
Kim bu ya?
O bizim kovboyumuz Cango.
Ya bu İzmir fil mezarlığı. İstanbul'da olsan ne bileyim hakim, savcı bir şey oynarsın.
Dove Mountain. Adın ne senin?
Unuttum be kovboy.
Şimdi mi baba olduğunu hatırladım be? Hey! Hey bir dakika! Hop!
Alo.
Ee, sizde rezervasyonum var. Onunla ilgili görüşecektim.
Abi bekliyoruz.
Bir tek kişi eksik. Kim eksik? Rahmetli Bilal İnci.
Ben de eski Yeşilçam sayılırım.
Hayır! Hayır be! Üzerime sinema perdesi gersinler.
Esasdan uçuyoruz bak.
Ya sinemada bir kovboy vardı, Cango.
Ulan Cango, sende hiç akıl yok. Elin artist Amerikalısı Türkiye'ye geliyor, sen Amerika'ya gitmek istiyorsun.
Ha ha ha. Dream on, man.
Benim rezaletimi izlemeye mi geldiniz? Oyun bitti paydos dedi.
Cango'yu gördünüz mü?
Biliyor musun? Batı'da en uzun yaşayanlar güneşin batışını seyretmeyenlerdir.